Bilişim uzmanı Emre Hasan Ateş, yazılım ve teknoloji alanındaki deneyimiyle dijital dönüşüm süreçlerine katkı sağlamaktadır. Problem çözme odaklı yaklaşımıyla öne çıkan bir uzmandır. Şimdi kendisini daha yakından tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Emre Hasan Ateş, siber güvenlik uzmanı.
Hizmet yelpazesi.
Öncelikle siber güvenlik hizmeti veriyoruz biz. Kişilere ve firmalara siber güvenlik, şantaj, tehdit, bunlara karşı yapılması gerekenler.
Dijital şantajla karşı karşıya kalındığında yapılması gerekenler.
Şimdi dijital şantajla kişi karşı karşıya kalınca nasıl bir şantaj onu bilmek gerekir. Özel bir görüntüsü alınıp tehdit mi ediliyor bu kişi? Yoksa ne bileyim hani bir dokümanla veyahut da bir yazışmayla özel bir belgeyle mi tehdit ediliyor? Kişi eğer bir videolu şantajla karşı karşıyaysa şantajın nereden geldiği çok önemli. Yurt dışı bir şantajda zaten bizim kolluk güçlerinin yapabileceği bir şey olmuyor. Adli makamların yapabileceği çok bir şey olmuyor. Elleri kolları bağlı kalıyor sınır dışı olduğu için. Onda bilişim uzmanından destek almaları gerekiyor bizim gibi. Öncelikle sosyal hesaplarını kapatmaları gerekir bu insanların. Çünkü şantajı ne kadar çok bilgi toplarsa bu kişi hakkında o kadar çok şantajı büyütür. Para kesinlikle göndermesinler. Yani para gönderdiklerinde ben yani her yerde söylerim bunu. Para gönderirseniz şantaj cehennemine hoş geldiniz derim. Yani para göndermeyin. Hiçbir şekilde para göndermeyin. Param yok diye mağdur edebiyatı yapın. En yakın tanıdığınız bilişim uzmanı varsa da ondan destek alın.
Şantaj içeriklerinin kaldırma sürecinde Cyber Ajans.
Yani Cyber Ajans şimdi şöyle bir yöntem izler. Hani içerik öncelikle nedir? Müstehcen bir içerik mi? Bir veri mi? Ya da kişiyi karalama mı? Bunların hepsi suç istinadıdır. Yani zaten WhatsApp dediğimiz gibi, Telegram dediğimiz gibi bazı yerler Telegram'da çok politikalar işlemiyor ama hani WhatsApp, Facebook, bilinen Instagram gibi yerlerde topluluk kuralları vardır. Onların gereğinde gidip başvuru yaparsınız, görüntüleri kaldırırsınız adminlerle. Ama önemli olan denetim dışında olan yerler var. Mesela bunlar kanun tanımazlar, serverları internet kanunu olmadığı ülkelerdedir. Bunlar sizin veriyi kaldırmazlar. Erişim engeli almak da çok fazla bir işe yaramaz bunlarla ilgili. Erişim engeli almak da çok zorlaştı artık. Yeni çıkan maddelerle hemen erişim engeli alamıyoruz. Orada ne olur? Bilişim uzmanı olaraktan biz önce uyarılarımızı göndeririz kişilere. Görüntünün yayınlandığı yerde hani bak burada görüntü yayınlıyorsun, kişiyi mağdur ediyorsun. Bu görüntüyü buradan kaldır. Kaldırmazsa bu sefer ne yapıyor? Adam diyor ki ben sizin kanununuzu da tanımıyorum, sizi de tanımıyorum, görüntüyü de yayınlayacağım deyip bir diktatörlük yaparsa biz de artık vatandaşımızı savunmak için ona karşı önemli bir diktatörlüğe geçiyoruz teknik dillerle.
Karşılaştığı popüler siber şantajlar.
Şu günlerde en çok karşılaştığım vakalardan bir tanesi küçük yaşta çocuklarla cinsel taciz dolandırıcılığı diye bir şey var. Yani kız çocuklar var sahte profilleri kullanan. Sosyal medyada işte birilerini buluyorlar, yazışıyorlar ve konuyu müstehcenliğe getirip bazı müstehcen görseller ve yazışmalar, materyaller elde ediyorlar. Daha sonra sizi bir sahte avukat arıyor bu arada. Diyor ki bak kızın babası görüntüleri yakaladı, abisi yakaladı yazışmalarını. Senden şikayetçi, kızın yaşı küçük. Seni dava edeceğiz diyerekten kişiyle uzlaşma yönüne gitmek istiyorlar. Yani bunların hepsi tabii ki bir tezgah. Para alabilmek için yapılan bir tezgah. Burada kesinlikle para gönderilmemesi gerekiyor. Kişiyi de engelleyin. Bir daha muhatap olmayın. Bunlar size hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Bunlar birincisi. İkincisi de Yine kadın profilleri var. Bunlar nedir? Bulgaristan, Fas, Filipinler, Nijerya gibi ülkelerde sizi tuzağa düşüren çeteler var. Görüntülü konuşma yapıyorlar. İnsanların görüntüsünü kaydediyorlar. Kullanıcıların görüntüsünü kaydediyorlar ve sonra bu kullanıcı görüntülerle tehdit ediyorlar. Ne yapıyorlar? Panel açığından E-Devlet'teki akrabalarınızın numaralarını buluyorlar artık. Bunlara göndermekle tehdit ediyorlar. Sosyal medyada arkadaşlarınızı kopyalayıp onunla göndermekle tehdit ediyorlar ve sizden para istiyorlar. Şu an en çok yaygın olan dolandırıcılık bunlar.
Şirketlerin karşılaştığı şifreleme virüsüne değiniyor.
Yani CryptoLocker virüsü şu an gerçekten şirketlere çok mağdur eden bir şeydir. Yani bu size mail yoluyla genelde bulaştırmaya çalışırlar bunu. Mail veya WhatsApp yoluyla bulaştırmaya çalışırlar. Size derler ki işte faturanız ektedir, yeni gönderdiğiniz ürün dekontu budur, ektedir diyerek. Ama bunun içerisinde bir egze vardır. Bu CryptoLocker virüsü. Cihazınızı komple şifreler ve bu şifreyi enkripte edebilmek için de sizden para isterler. Der ki işte bu kadar parayı verirsen enkripteyi veririm size, bilgileriniz kurtulur. Ama vermezseniz ne olur? O virüs komple bütün dosyalarınızı şifreliyor. Şifreledikten sonra da artık geçmiş olsun, çözmek zor değil. Kırılıyor. Şu ana kadar benim tespit edebildiğim 200'ün üzerinde CryptoLocker virüsü var. Bunların 180-190 tanesini zaten kırdık biz, enkripte ettik.
Siber şantaj çetelerinin çıktığı ülkeler.
Bakın en başta hangi ülkelerden çıkan? Bir zamanlar Bulgaristan bu konuda çok revanştaydı. Bir numarayı bayrağı taşıyan onlardı. Ama arkasından şimdi bunu öğrenen ülkeler Fas oldu ikinci sıra. Fildişi sahilleri, Nijerya ve Filipinler. Şu an bu ülkeler çok aktif durumdalar. Çalışma yöntemleri de yine az önce anlattığım gibi. Sosyal medyada erkekleri tuzağa düşürürler, görüntü alırlar Ve görüntü karşılığında işte bilgileri dağıtmama karşılığında sizden para isterler.
Şantaj mağdurlarını dolandıran şirketler.
Tuzağa düşen mağdurları dolandıran ve hatta dolandıran ve mağdur eden kişiler ve firmalar. Yani bunların arasında birkaç tane avukat türedi. İşte avukatlar size diyor ki ya avukat hiçbir şey yapamaz bu konuyla ilgili. Öncelikle söyleyeyim size. Filipinler'deki bir şantajcı avukat buradan bir şey yapamaz. Yani ne yapabilecek? Yani adliyeye gitsin, idam kararı alsın isterse. Hani Filipinler ne yapacak? Yani Filipinler ben senin kanunu tanımıyorum der, çıkar işin içerisinde. Bunlara güvenmeyin arkadaşlar. Size ne vaat verirlerse güvenmeyin. İkincisi bazı firmalar işte ben yapay zeka yaptım. Yapay zeka ile görüntülerin dağılmasını engelliyorum diyor. Böyle bir yapay zeka yok arkadaşlar. Yani internette bir şey engelleyecek bir yapay zeka şu an yok. Bu yapılmadı. Hani yapıyorum diyen de %100 yalan söyler. Yüzüne de söyleyeyim bu kişinin. Sen dolandırıcısın değil. İkincisi derler ki işte yeni yöntemlerle bir tane yine yapay zeka yaptık. Linkleri engelliyoruz. Dağılımını durduruyoruz linklerini. Yani bunu da durduramazlar. Hani mesaj göndermesini engelliyoruz karşı tarafın diyorlar. Bunu da yapamazlar arkadaşlar. Yani kimse kimsenin mesaj gönderimini engelleyemez. Orada yani tek çözüm hani dediğim gibi bizim yaptığımız firmanın kökünden olayı çözmektir. Kökünden halletmektir. Silinmesini, imhasını sağlamaktır. Başka bir çözümü yoktur bu işin.
Aldığı ödüle değiniyor.
Yani bu konuyla ilgili çalışmalarım uzun zaman oldu. 25. yılım profesyonel olarak ben tamamladım. Bu yılda 38. Uluslararası En İyi Bilişim Uzmanlığı ödülünü aldım. Bu da beni çok ayrıca onur etti. Bu da benim arkamdaki gizli ekibime teşekkür ederim hepsine tek tek. Onlar sayesinde aldım.
Emre Hasan Bey'e teşekkür ediyor, kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Arkadaşlar internet artık bir derin deniz oldu. Tehlikeler çoğaldı. Birkaç konu hakkında hepinizi uyarmak isterim. Şimdi şarj kabloları dünya genelinde hackleme şarj kabloları türedi. Bunlar dünya genelinde dağıldılar. Dark marketlerden, internetten, hatta artık Amazon'dan gibi yerlerden de satın almak mümkün bunu. Telefonunuzu bilmediğiniz bir yerde şarja takmayın. Taktığınız kablo telefonunuzu hacklemesi yaklaşık 30 saniyesini alıyor. Bütün şifrelerinizi kırıyor, bütün ağlara erişiyor. Ve siz artık yani telefonunuzda hani giriş şifresi bile olsa bir şey anlam ifade etmiyor kabloyu taktıktan sonra. Çünkü hırsız içeri girmiş oluyor kabloyla birlikte, izin vermiş oluyorsunuz. Buna dikkat edin ve hiçbir yerde ortak ağlarda güvenmediğiniz bir yerde internete bağlanmayın. Mağdurlar çok gelmeye başladı bize. Bu konuda özellikle uyarmak istiyorum. Ben teşekkür ederim.